Baba, baba, baba bir şey diyeceğim. Çalma şimdi. Yemek saati ya, ayıp olur insanlara.
Abla ya, niye ayıp olsun ki? Bırak çalsın.
Ablam uyuyor içeride, yazık değil mi kıza? Sen keyif alacaksın diye uyansın mı? Bunalımda zaten kız. Neriman, dur. Bir dakika. Kaydet, Esat'a göndereceğim. Al, al bakayım hadi.
Çalsana baba. Ne olur çal.
Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Baba,
Söyle.
mücrim ne demek?
Suçlu. Titrerim mücrim gibi diyor baktıkça istikbalime. Başka bir şey çalayım ister misin?
Keşke ben de çalmayı bilseydim.
Öğren çalarsın.
Tabii canım. Kızın her şeyi becerdi, bir bu eksik kalmıştı zaten.
Neyi becerememiş benim kızım?
Balığıma bakamadım. Ölmüş biliyor musun?
Çiçi ölmüş mü? Hay Allah. İyi arkadaşlık ediyordu sende. Konuşuyordum.
Ne yapalım? Kaderi böyleymiş. Senin suçun değil. Sen mücrim değilsin.
Mücrimim.
Kader diye bir şey var Safiye. Alnımıza ne yazılırsa o. O balığın alnına da böyle yazılmış demek. Ömrü bu kadarmış.
Balığın alnında.
Evet. Ben sana başka bir balık alırım. Alnında başka bir şey yazan.
İstemem. Gidenin yeri başka biriyle dolmaz. En iyi sen bilirsin.